Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün oldukça ilginç bir gün geçiriyoruz kripto paralar için. Tam da CPI verilerinin açıklanmadan önceki son günde yarın biliyorsunuz 14'ünde saat 3.30'da Amerika tarafından yeni veriler gelecek. Tam onun öncesinde bayağı bir haber dalgasıyla birlikte piyasa oldukça karıştı arkadaşlar. Dün söylediğim şeylerin aynısı geçerli. Piyasada bir sürü uzaktayım piyasadan. Bu hareketler böyle öngörülebilir mantıklı hareketler değil. Evet tabii ki buradaki şu düşen trendi çizmiştik birlikte geçen videoda. Bu düşen trendin kırılımında sağlam hareket göreceğimizi konuşmuştuk. Fakat böyle bir gün içerisinde 2-3 mumda o bantlara çıkmamız pek de normal değil. Gelin bunun altındaki olaya bakalım. Şimdi öncelikle birkaç tane olay var bunun altında arkadaşlar. İlk olarak biliyorsunuz bu son çöküşlerden beri USDC'de yani buradaki stabil coin'de USDC'de bir sıkıntı söz konusu arkadaşlar. Fiyatlanma burada 0.88'e kadar düşmüştü. İnsanlar bir korku, endişe duydular. Hani bu tekrar Luna olayındaki gibi stabilitesini kaybedip daha sonrasında hani 1 sente 10 sente düşecek mi diye. Burada toparlanma gelir gibi oldu, gelmedi. Hala tatmin edici bir toparlama yoktu. Ta ki bugün artık yavaş yavaş buradaki stabiliteyi tekrardan kazandılar. Burada bu stabilitenin tekrardan kazanılması, gelen bir takım yardımlar, hem kripto içerisinde bazı yardımlar gitti burada USDC tarafına, hani kripto şirketleri tarafından, hem bazı farklı kuruluşlar tarafından, kurumlar tarafından yardımlar gitti. Bu vesileyle o top bir toparlandı. Tam da bunun üstüne Amerika tarafı burada arkadaşlar yardım edeceklerini söylediler burada çöken iki tane bankaya. Ona yardım edeceklerini, en azından kullanıcıların, müşterilerin paralarını, mevduat hesaplarındaki paraları çekebileceklerini pazartesi yani bugün itibariyle açıkladılar. Dün gece sularında gerçekleşti tüm bu olaylar. Hani üst üste birkaç tane haber dalgası geldi. Kimse ne olduğunu tam anlayamadan fiyatlanma birden burada özellikle ilk periyotta hani 22.800'e kadar çok ani bir çıkış yaptı arkadaşlar. Burada dikkatli olmak mantıklı olacaktır. Daha dünkü veri de gelmedi. Dünkü veri pozitif gelirse zaten FED tarafı dünkü veri negatif gelse dahi burada artırma arkadaşlar, faiz artırımını durdurabilir diye bir konuşma dönüyor. Özellikle tabii önemli olan bir iki tane bankanın çökmesi değil arkadaşlar. Bir iki tane bankanın çökmesi pek bir şeyi etkilemez. Lakin bir iki banka çöktükten sonra piyasada ciddi bir korku, panik oluyor ve diğer bankalardaki hesaplardan paralar çekilmeye başlıyor. Yaklaşık olarak 2 milyar dolar, 3 milyar dolar civarında çok ufak değil ama yine de ufak bir para, bir sıkıntı söz konusuydu bankalarda. Şu anda an itibariyle bankalardan çekilen Özellikle bankaların yatırım fonlarından çekilen para miktarı 100 milyar dolarlara ulaşmış durumda arkadaşlar. Yani birbirini tetikliyor. Bu birbirini tetikleme ile birlikte bankalardan özellikle ciddi bir para çıkışı gözlemledik biz. Bu sebeple FED tarafı gerek direkt Biden tarafından yapılan açıklamalar da var burada. Onun dışında FED tarafı da bu noktaya bir el atacaklarını, yardımcı olacaklarını, en azından iflas etmelerine bir nebze de olsun kullanıcıların zarar görmemesine aslında bakarsanız amaçlıyorlar. Bu sebeple piyasa bu kadar karışırken FED tarafının da aslında bakarsanız faiz artırmayacağını, hatta hiç artırmayacağını düşünenler var. Böyle bir olay da dönüyor. Bu sebeple piyasa ilginç ilginç fiyatlanmalara karşı karşıya. Burada Nasdaq tarafında pek böyle bir hareket yok. Özellikle özellikle biz kriptoda gözlemledik hareketleri arkadaşlar. Hani buradaki hareket kesinlikle normal bir hareket değil. Bunu birinci olarak anlayalım. Çünkü USDC krizinde çöküş fiyatının şu anda iki katı kadar yükseldik. Yani tamam, USDC krizinde çıkan para piyasaya girmiş olsun. Ekstradan insanlarda ciddi bir boğa düşüncesi tekrardan oluşmuş durumda. Dün hatırlayın, çok önemli bir cümle sarf ettim sizlere. Bitcoin arkadaşlar çok aç yükselmeye ve gelecek olan bir olumlu haberde, gelecek olan bir olumlu veride direkt tekrardan sert bir pump yapabilir diye konuştum. Nitekim aynı şeyi görüyorsunuz. Bitcoin tarafında düşüşlerde bu yüzden çok çok üzülmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Ben hiçbir şekilde işlem yapmamayı tavsiye ediyorum. Burada sonradan trend, şuradaki trend kırılımında patern uygun düşüyor diye kısa bir longlama yaptım. Daha sonrasında onu da kâra geçirdim. Yani çıkış verdim. İşlemleri kapattım. Şu anda bekleme modundayım. Yarınki verileri de görmek istiyorum. Daha sonrasında yarınki veriler pozitif geldiği takdirde burada altcoin tarafında çok ciddi bir alım fırsatı olabilir arkadaşlar. Altcoin'ler henüz yükselmedi. Özellikle demirbaş altcoin'ler de yükselmedi zaten. Nadir birkaç tane altcoin pump yaptı. Kalanlar Bitcoin'in bu yükselişinden henüz faydalanamadılar. Bunun sebebi de dominans endeksine bakarsanız belki de yılın en büyük pump'ını yaptı arkadaşlar. Yılla kastım geçtiğimiz yılda dahil buna. Bir tek mumda 2,5-3 yüzde dominans endeksine puan yükseldi ve 44.31'i kırdı. Altcoin'ler bir süre daha ezilebilir. Dikkatli olmak lazım. Ama yarın olumlu veriler gelirse altcoin'lere giriş yapabilirim arkadaşlar. Bunu sizlere söylerim. Pek çok arkadaş canlı yayın istedi. Yarın canlı yayın yapacağız. Saat 3.30 civarında, 3-3.30 civarında gireceğim yayına ya da bir veriler açıklandıktan sonra girerim 4 gibi. Hemen sıcağı sıcağına yarın açıklanacak enflasyon oranlarını konuşacağız. Hepinizi oraya bekliyorum. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunun dışında piyasada dikkatli olmakta fayda var. Dediğim gibi yarınki verilerle bir onaylanalım. Henüz tamam bu Bitcoin'deki bu dalga kaçmış olsun. Çok FOMO'ya kapılmayın. FOMO nedir? Fırsat kaçıyor, pump geliyor, ben bundan faydalanamayacağım diye tepelerden ürünlere girmektir arkadaşlar. Buna kapılmamak gerekiyor.
Burada hala fırsat oluştu. Özellikle altcoin tarafında. Yarın onaylanırsa veriler altcoin'lerde ciddi bir hareketlilik bekliyorum açıkçası. Durum bu şekilde Bitcoin için. Bunun dışında konuştuğumuz gibi arkadaşlar, burada FED tarafının en önemli nokta FED tarafı. Yani yarınki veri kötü gelse dahi FED tarafından bir artırım yapılmayacağına yönelik en azından bir beklenti oluştu piyasalarda. FED'i de biliyorsunuz şahin politikalar sürdürdüğü zaman çok katı ve inatçı olabiliyor. Hani burada faiz artırımlarını durdurmayabilirler. Eğer durdururlarsa zaten çok güzel bir yükseliş evresine gireriz ve Bitcoin'de kısa dönemli ciddi bir tablo görürüz yükseliş anlamında. Dediğim gibi bu hafta ilginç geçecek. Çok çok daha, zaten dün konuştuk bu hafta ne kadar kritik geçeceğini. Çok fazla haber döngüsü var. Çok fazla açıklanacak veri var. Ben son bir buçuk yıldır bu kadar karışık bir hafta görmedim arkadaşlar. Haberiniz olsun veri anlamında. Hem enflasyon oranları açıklanacak, bir yandan FED tarafı toplanacak, bir yandan USDC'de kriz oldu. Şu anda toparlanıyor. Bunun dışında bankalar iflas ediyor. Bankalara daha sonrasında yardım geliyor. Hem haber anlamında hem veri anlamında karışık bir dönemin içerisindeyiz. Dikkatli olmak gerekiyor arkadaşlar. Çok paniğe kapılmayın. Burada bu dalgayı kaçırıyorum, yükseliyor diye onaylanmasını bekleyin. Para her zaman kazanılır bu sektörde. Söyleyeceklerim şimdilik bunlardı. Dediğim gibi altcoin'lerde ciddi bir fırsat yatıyor olabilir. Yarınki veriler onaylanırsa altcoin tarafına bakacağım arkadaşlar. Yarın akşamki video muhtemelen altcoin'lerle ilgili olur. İnşallah güzel bir veri alabilirsek. Dediğim gibi şimdilik durumlar bu şekilde. Dikkat etmeyi, piyasada özellikle yüksek kaldıraç açmamaya dikkat edin arkadaşlar. Çünkü piyasa çok volatil. Çok volatil ne demek? Şöyle ufacık oynamalar bile %1, %2, %3 bir harekete sebebiyet veriyor Bitcoin'de. Altcoin'lerde bu oran %3'e %5'e çıkıyor. Aniden burada tam longlarsınız, aniden stop olursunuz ya da likidite olursunuz. Ya da tam tersi shortlarsınız. Buradan tekrar bir 25'e mum atar. Sizi içeri alır komple. Şu anda sakin durmak en mantıklısı gibi duruyor arkadaşlar. Bitcoin yükselişe girerse eğer, hani burada kaçırıyorum diye düşünmeyin arkadaşlar. Yani 20 binden 23 bine gelen hareket, 24 bine gelen hareket, eğer Bitcoin boğa sezonuna girecekse önümüzdeki aylarda hiçbir şey demek oluyor bu. Yani boğa sezonu böyle ufak ufak bir yükseliş aslında boğa sezonuna göre bu. Bu sebeple panik, endişe yapmadan sakince beklemekte fayda var diye düşünüyorum. Konuştuğumuz konular bunlardı. Ben de şu anda net bir şekilde ne olacağından emin değilim arkadaşlar. Özellikle FED tarafı nasıl bir hamle yapacak, nasıl bir karar alacak, gerçekten durduracaklar mı faiz artırmayı? Hani tamam, veri iyi gelirse muhtemelen durduracaklar. Tüm bu banka sorununu çözmek için belki. Ama veri kötü gelirse, yarınki CPI verisi beklediğimiz gibi düşmezse, enflasyon yine artış görürsek biz enflasyonda ya da sabit kaldığını görürsek bu sefer ne yapacak FED? Durumlar çok karışık. Bunları bu hafta birlikte gözlemleyeceğiz, birlikte inceleyeceğiz. Bu haftanın sonunda bir şeyler taşlar yerine oturur diye düşünüyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.